Average her şey için ortalama yaş, merak ettim. Ozibak hoş geldin. Ee, teşekkür ederim Ozibak, cömert nötr. Seni downhill yarışına yazacağım. Umarım kafanız gözünüz patlamaz.
Abi pazar izleyeceğimiz film belli değilse Forrest Gump izleyebiliriz.
Size üzücü bir haber vereceğim. Pazar film gecesi yapmayabiliriz. Çok yoruldum çünkü bu hafta. Pazar film gecesi yapmayıp pazartesi günü gitmeden önce e, yayın yapma planım var. Evet. Bir gün bir gün ara verebiliriz film gecesine. Chat, ders. Beynim küçülüyor çünkü. S X Dış Suş, teşekkür ederim, hoş geldin. Ama aileye. Evet ya, bir dinlenebilirim. Şş, her şeyin yaşı ne içindir? Ne bu? Konuşmayı öğrenme yaşı. Okuma yazma yaşı ortalama dört yaşındaymış. İlk dişini kaybetmek. Bisiklet binmek yedi. Oğlum bunlar çok güzel oturuyor bu arada. Nedense gerçekten yardımsız diş fırçalama sekiz yaş. Oğlum bunlar salak ha. Santa'ya inanmama yaşı sekiz buçukmuş. Ben doğduğumdan beri inanmıyorum Santa'ya. Gelişmemiş ülke insanı olmak böyle bir şey galiba. Yardımsız duş dokuz yaş. Owning a device or a tablet on bir yaşmış chat. Telefon ya da tablet sahibi olmak. Benim on altıydı lan. Ergenliğe girmek on bir buçukmuş. İlk adet günü on iki buçuk. İlk kez içmek mi? First time drinking nasıl on beş? İlk kez öpüşmek on beş yaşındaymış. Chat bu e, şeyiniz var mı? İlk, ilk öpüşme on beş yaşında diyorlar. Yok mu Sigma male'lar yirmi sekiz yaşında öpüşenler ilk kez? Dışarı çıkmak karanlıktan sonra on altı. Bakireliğini kaybetmek on yedi mi? Chat doesn't agree with that. Bence yalan bu. Kime göre ortalama? Lise mezuniyeti on yedi buçuk. İlk ilişki, bir dakika abi. First relationship on sekiz. Peak of brain processing power.
yirmi yaşındayım, çoğu yok K M K Pogund.
Nasıl yani? Okuma yazmayı da mı öğrenmedin? Onun senin sıkıntın olabilir Hamza ya. İlk ayrılık yirmi bir. Üniversite mezuniyeti yirmi iki. Peak of life satisfaction yirmi üç yaşında hayatının en mutlu olduğun dönemi olması gerekiyormuş. En fazla arkadaşın yirmi beş yaşında oluyormuş. Abi benim en az arkadaşım yirmi beş yaşında var. Gücümün doruk noktası yirmi beş. Evcil hayvan sahibi olmak yirmi beş. Kime göre ya? yirmi altı yaşında doğurmak ortalamaymış şu an bu. yirmi sekiz yaşında evlenmek.
on sekiz yaşından kuncuk biriyle ilişki yaşamak suçtur arkadaşlar.
Evet. Kesinlikle öyle. otuz <laughs> <laughs> Ev almak otuz üçmüş ortalama. Bencil olmayan bir şey yapmak otuz dört. Yurt dışında yaşamak otuz sekiz. Nobel Prize kazanmak kırk yaşındaymış. Nobel ödülü kazanmak. Financially secure olmak, yani ekonomik özgürlük kırk yaşındaymış tamamen. Dünyayı dolaşmak kırk iki. Ayrılık kırk üç yaşında. Odaklanmak e, en, en yani peak ability to focus şey oluyor işte. En fazla odaklanabildiğin dönem. En mutsuz yaş kırk dörtmüş. İlk kez dede olmak elli yaşında. Aritmetik yeteneklerin art- zirve olması elli. Ailenin ölmesi elli iki. E, emeklilik altmış iki. Vücudunla ilgili en iyisini hissetmek yetmiş yaşında mı? En mutlu yaş yetmiş iki diyor. Erkekler için ölüm yetmiş altı, kadınlar için ölüm seksen bir. What the fuck? Bu ne? What if all cops out mı?